Delolar.
Her yarın da işe gideceğim.
Yarın iş var evet. Ama belli değil. Yarın yağmurlu bakalım. Ya nasip.
Bakalım gelişi <clears throat> senin oraya gelmeyi düşünüyorum. Seni görüp ondan sonra memlekete gitmeyi düşünüyorum.
İnşallah beklerim her zaman.
I got supplies.
Şu an Çanakkale'deyim. Şimdi burada bitsin sonra seni görmeye geleceğim.
Çanakkale'de misin?
Marked a location.
Ne abi?
Çanakkale'de misin?
Aynen İstanbul'daydım. Çanakkale'ye geçtim.
Bana bu oğlum. Gidelim arkadaşlar.
Ne oldu ki?
Çok geziyorsun. Çok kaynak falan bilsen, çatı işini bilsen bize eleman lazım.
Tamam. Adam bilmediğim iş bile olsa öğrenirim. Sıkıntı yok. <laughs> Çağırırsın her türlü gelir.
Adam var.
Yani iş olsun.
Ama dürbün ol- olmadığı için vuramadım.
Yani ben sana çok uzağım. Ama belki sana üç x getir.
Enemies ahead.
Aynen adam orada.
Ama burada çoğu şey oynuyor ya. Tepeden oynuyorlar. Bizden bize.
Enemies ahead!
Erkan abi çatıyor. Yalnız gidiyor.
Yok yok, ben uzaklaştım sizden fark ettim de geri döndüm. Bir daha işaret atar mısınız?
Enemies ahead!
Ha. Dürbün de yok, tam kontrollü bakamıyoruz yani. Oha.
İşaret at. Oy. Nerede?
Göremedim.
Enemies ahead!
Düşürdü beni. Düşme sen.
Gel abi gel gel. Böyle sen. Geç geç. Bekle abi. Geri git. Biraz daha geri git.
Bitiriyor beni.
Gel gel. Git. Biliyorum da ben onun için dedim geri git.
Düşmeyin.
Önünde adamlar var.
Geliyorum bir dakika.
Yanıma gelen var.
Enemies ahead!
Neredesin abi?
Yok yok, sıkıntı yok. Lan baga girdim, vuramıyorum. Adamın içindeyim, ana satayım.
Arkadaşı geliyor.
Gel sen anasını satayım. Can basıyorum. Dördü yakalayın. Nereden atıyor lan size? Oğlum çıksana ya.
Enemies ahead!
Oyun bug'ına bak ya. Bokunu çıkarttı ha.
Kanka şöyle gelip kapıyı açman lazım. Kapıyı, kapıyı açmanız lazım.
Hemen yukarı geliyorum bir dakika.
Allah ben çıkamayacağım. Bir daha kapat, bir daha kapat.
Dur.
Bir daha aç. Kanka sen de öbür arkadaş tutsana.
Şey, Can yetiş Can.
İki numara. Şey.
Cam basayım.
Tamam ben yakalarım.
Geliyorum hemen.
Tamam zamanım yetişti. Tut lan. Ha. Dikkat edin. Ya niye bıraktı?
Nerede bu?
Allah Allah. Ya tutsana Can.
Diyorum.
Bir dakika. Bir yukarı çıkayım.
Enemies ahead!
Hemen burada.
Buradalar.
Enemies ahead!
Herkes aşağı indi mi?
Yok yok ben buradayım. Geliyorum.
Çatıdayım çatıdayım çatıdayım. Kanka bu çat, çatıya gelseniz daha iyi. Çatıya gelseniz daha iyi. Çatıya çatıya.
Sakın düşmeyin ha. Can. Yetişemeyiz de vallahi.
Çatıya gelin bence ya. Dolan onu. Onu unutma lan. Siktir git şimdi. Şunun arkasında var.
Enemies ahead!
Ya orası çocuğu.
Aldım hepsini.
Ha bitti bitti bitti.
Ya niye salıyorsun? Salak bu ya. Oyunun bug'ına bak ya.
Bak var çok reis.
Ellerim terledi.
Ellerim mi terledi? Oha. Canıma bakar mısın? Şimdi biri gelse var ya.
Hı.
Tek mermi. Ha, şöyle kit verin ya. Ha mermi. <laughs> Ya Allah belanı vermesin ya.
Gidelim.
Hmm, Şöyle bir canımı tazeleyeyim.
I need a weapon.
Yanımda adam var.
Geliyorum.
Geliyor.
Nereye gittin lan? iki yüz otuz dört metre seni kurtarana kadar adam içinden geçer Can.
Dedim ya gidelim.
Bekle bize.
Ben geldim. Aa sen iki numara mısın?
<laughs> Aynen.
Söyleyen.
Hmm.
Ulan ya dört numaranın yanında koştum ben de.
Can bekle. Bekle abicim.
Kanka bana üç yüz elli metresine ha, ben koşuyorum.
Bu taraf. Bu taraftadır da ama hangi taraf? Nereye saklanmış olabilir? Ben de iki saat.
iki yüz seksen metresin birader ha.
Zararımı karşılanan. Ha şöyle.
Ha, önümde hemen.
Oh, geliyorum.
Gerçek adam.
Kanka iki yüz otuz metre.
Yabancı bir ayak sesi aldım hafiften ama tam olarak nerede çözemedim.
dört numara sen niye gel gelmiyorsun? Geliyorum değil mi? Geliyorum. Tamam.
Şimdi ben hangi taraftan gideceğimi bilemedim.
Kanka onlar tepede, tam tepenin orada ya galiba.
Sen ee, Can, sen bizi bir bekle.
Biliyorum.
Ben şimdi halledeceğim nereye gideceğimizi.
Ben tepedekilerini
Şu tepe, tepeyi almamız lazım ya tepeyi.
Yalnız arada benim şey turta bağlıyor.
O yakın yakın.
aldım.
Bir kişi, bir kişi miymiş?
Okey. Yalnız tek kişi değil bu.
Burada bir kişi karşı,
Yok burada yani
O
karşıda da adam.
e, tehlike devam ediyor yani.
bir yere sıkıyordu.
Onu söylüyorum. Bu bir kişi de. Karşıda yine adam var.
O bir yere sıkıyordu da. O sol taraf.
Marked a location.
Sol tepe, sol tepe.
Siz yakalayın.
Al kanka benim dört numara. Geldim ben senin yanına.
Ah bir keskin nişan. Arkadan geldi. Keskin nişancı olsa. Tuttunuz mu? Tamam. Reis cover'ımızı alalım. Biz gidelim. Bana deniyor. Bana deniyor ve bayağı... Aha burada da var.
Öbür tarafta da var adam.
Direkt koşun ya, yapacak bir şey yok.
Benim bu arada internet çok sıkıntılı gibi. Bilemeyeceğim yavrum ben. Beyler şu tarafta, şu tarafta biri vardı bana dedi de. Tam olarak nereye gitti göremedim.
Benim taraf.
Bu tarafta bu tarafta da var da nerede olduğunu bilmiyorum.
Enemies ahead!
Ortada kalmayalım ya, biz geçelim, nasıl olsa denk geleceğiz yani.
Tam sola mı sağa mı?
O yanımda adam var.
Gel gel peşimize gel. üç numarayım. Geliyorum Can.
Tam geliyorum.
Paşa paşa geleceğim.
İşaret atar mısın? Hı.
Watch out!
Tamam, kendi attı zaten işareti.
Geri gel abi, geri gel.
Geliyorum. Beni düşürmesin.
Gel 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 gel.
Koruyun arkadaşlar bizi.
Bu- Bakıyorum şu an.
Geliyor.
Bir kişi daha var.
Burada.
Enemies ahead!
Bak, biri baygın biri orada.
Gelenler sağ taraftan gelecek büyük bir ihtimal. Aa mis. Aa Groza varmış lan. Alan Zinho. Bu, bu bölüm çok şey ya, bug'lı.
Hmm. Yeni açıldığı için.
Harbiden.
Erkan abi gel tepeye doğru oynayalım. Tepe avantaj olur bize.
Ben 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 tepe tepedeyim ben. Hangi tepeye gidiyorsun sen?
Ben tam sana doğru geliyorum. Dört numara ayrılmış.
Bu, bu tepeyi ya, bu tepeyi bence. Hangi tepeye gidelim?
Zaten bir takım mı kaldı acaba? İnşallah bir takım şeydir, ayrı ayrıdır. İşimiz daha kolaylaşır.
Bir A V M çıkarsın.
Benim bu taraf kasıyor.
Abi drop'u ben açayım, görevim var.
Tamamdır can.
Groza var.
Dört numara sen bize doğru gel istersen.
Pardon.
Ben alanın iyi yerindeyim.
Sağımızda. Uuu çok berbat vurdu.
Burada var.
Enemies ahead!
Bir baygın.
Ama o kadar sıkıyorum, niye ölmüyor?
Oo, yakın, yakın
Neredesin lan?
Sıkıyorum, niye ölmüyorsun?
yakınmış lan biri.
Ah be abicim be.
Enemies ahead!
Abi bilmiyorum, adam o kadar sıkıyorum. Headshot gidiyor, adam düşmüyor.
Kit bol birader. Helal. Adam hala orada.
Bitti bu.
Oy. Tam hepimiz e,
Son iki kişi arkadaşlar. Aha gördüm.
Nerede?
Enemies ahead! Enemies ahead!
Şunda değil mi?
Aynen. Kuzu kuzu gelecek bize.
Verdi alanı geldi. Ne çıkmıyor ha?
Desteği yok.
Ya hassasiyet ayarlarım tam yok. Bir olsa var ya. Evet.
Tam tam diyecektim biliyorum bu son kişi alanı ölür diye.
Elinize sağlık arkadaşlar.
Allah tam diyordum.
Toplam.